Merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Valorant'ta <clears throat> Haven map'indeyiz ve Killjoy diyecektim. Cypher oynuyorum. Ve sol altta hani fotoğraf koyuyorduk ya oynadığımız karakterin. Onu şimdi hem haritayı da gösterecek şekilde koyacağım. Yani umarım güzel bir şey olur sizin için. Of, o körü yemen var ya beni bitirdi ya.
Spike down A.
One dead.
One enemy remaining.
Oy. <laughs> Reis parçaladı adamları.
Spike is here.
60 KJ bilgisi geldi. Ben milleti susturmayı unuttum. Evet, çok doğrusunuz.
Okay, they're dead. Take what's useful.
Güzeldi. Kabul edin. Güzel aldım turu. Aslında belki alttaki fotoğrafları biraz daha büyütüp küçültebilirim.
So sorry about breaking all your stuff. I mean, I won't stop.
Ama umarım sizin için güzel bir şey olur. Üstte oynadığımız karakter, altta da oynadığımız map gözükecek. Bence böyle güzel. Hadi bakalım o zaman devam. Devam ediyoruz. İlk turda güzel bir kill'imizi aldık. Sage'imiz güzel aldı. Güzel vurdu kafalarını adamların. Benim kapıyı kapatmam lazım. Kapım açık şu an. Çok mutsuzum. Ciddiyim, çok mutsuzum. Gidip kapımı kapatmam lazım. Ama bundan sonraki tur yaparım büyük bir ihtimal. Üşeniyorum çünkü. Çok üşeniyorum. Hele bakayım, hele bakayım. Oo, bomboş. Lan ne oluyor? Korktum bu arada. Korkmadım değil. Korktum çok pis hem de. Geldiler. Lan o ne?
One enemy remaining.
Kanka siz psikopat mısınız? Ne oluyor?
Flawless.
Ha, gideyim dur kapıyı kapatayım.
That should humble them.
Ne yaşadım lan ben az önce? Anlayan varsa anlatsın valla. Çok saçma bir turdu. FPS'im düşük olduğu için ben adamları vuramadım. Yoksa kayıtta olmasam alırdım bak mesela birini.
This goes here.
Oh, this is a nice
Bak bu hem buradan gireni hem de buradan gireni görüyor. Çok mükemmel kamera. Bak şunu öneririm. B'yi, C'yi de, C zaten B'yi kapatıyor. C'yi de savunacağız. Sadece azıcık beklemeniz yeterli. Bakıyoruz. Hiç kimse yok. Devam ediyoruz. Şuradan bir hemen bir pik. Bakıyoruz abi hemen kameramıza oturuyoruz.
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
enemy down.
30 seconds left.
<laughs> Çok mutsuzum. Nereden anladı ki benim Haven altında olduğumu?
Still happen.
Ha?
Remember that.
Belki ben o şeydeydim. O ilerlerdeydim. Hı? Nereden biliyor? Hile. Hile. Kesin hile. <laughs> Şaka şaka. Ya hemen ağlayan tip olmayacağım tabii ki de. Kendimizi kasmıyoruz. Buraya bir şey atıyoruz. Abi şuralarda bir yerlere koyuluyordu. Koymam lazım.
Yes, this should do.
Tamam. Bak burası da güzel. Hem burayı hem burayı rahatlıkla görüyor. Bak burası da güzel. Buraya da atabilirsiniz. Sanki kendimi ürün tanıtıyormuş gibi hissediyorum böyle yapınca.
Spike down A.
İşte abi bak bu mal çok güzeldir falan gibi. Gibisinden yani.
Okay.
Kanka Allah'ını seviyorsan bir daha gelsene ya. Gel de bir seni yatırayım yere 2.90.
Spike down A.
2.90'da değil mi o? 1.80. 2.80 miydi? Her neyse işte.
One enemy remaining.
1.80, 2.90, 6.75.
I've got your trail.
Ama bak bu çocuk bana çok oynuyor.
Last player standing.
Neredesin? Hala shift basa basa oraya girdin değil mi? Allah seni ne yapmasın çocuk. Bak. Bak nerede tutuyor bak crosshair'ı. Sinirliyim. Bu çocuğa. Bu beni yemledi. Adam kuruyor kanka. Hızlan biraz.
Spike planted.
Ama çocuk benim üstüme çok oynadı. Arkada da mal gibi duruyordu o çocuk da. Ben anlamadım cidden. Ya Haven altında. Ya da şu an şeye geçti. Sağ tarafa geçti. Ya da Haven'da. Ama büyük ihtimal Haven'da olacak. Veya Haven altı. Kanka adam nereden attı sence? Allah'ını seversen bunu bir cevaplayabilir misin? Çok akıllıca oynadı bu arada. Beynin yandı değil mi lan? Ne? Çocuk ölmüyordu lan. Aa! <laughs> Böyle bir şey mi var?
Jeez, leave some for the rest of us. Or don't. <laughs> I'm sorry.
<laughs> Böyle bir şey varsa biz de bilelim yani, söyle. Böyle şeyleri biliyorsun da bize niye söylemiyorsun?
This is a nice spot. This goes here.
Ayıp. Gel buraya. Kaçma elimden. Kaçamam. Kaçamam benden.
That goes there.
Aha lan. Oha. Oho. Daha da iyi kamera buldum. Tam şuraya geliyorsun, atıyorsun yani. Gayet güzel bir kamera. Bir sürü kamera şeyi buldum. C'de olabilirler. A'yı saldım. A geliyorlar. Gayet güzel. Çok mutluyum ya. Çok güzel yani.
Cage triggered.
You should run.
Ya. Ayıp şeyler yapmayın bana çocuklar. Gelmeyin öyle. Hops ya.
Last player standing.
Asem nerede? <laughs> 121 nedir ya? Yani bana biri bunu söylesin. 121 nedir ya? Saygından öl be. Ama sen onu görmedin. Neyi tarıyorsun sen öyle? Sen onu görmedin ki. Allah Allah. Saçma. Sinirlendim. Çok sinirlendim. Hepsi karşı Sky yüzünden. İşte şuraya bir atabilsem var ya kamerayı. Her şey çok güzel olacak.
This should do.
Her şey çok güzel oldu.
This goes here.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Where to set up shop?
Şuraya ya.
Ah, this is
Bak sen buraya mı koyuyoruz ya? Tipe bak. Bu nasıl bir? Sen ne yapıyorsun? Mal mısın? Malım diyor bildiğim bu çocuk yani. Ben malım diye bağırıyor. Evet lan malım yapıyor bildiğin şu an bana. Nereden bildin? Tabii ki de malım.
Spike down Mid.
Ne diyeyim ki? Bir şey demeyeceğim. Ne diyebilirim?
I've got your trail.
Lan lan o ne? Tiplere bak. Gelenlere bak.
Enemy spotted mid.
Kanka merhaba ya. Ben de buradayım yani. Ayıptır söylemesi de. Biz de buradayız. Biz de burada peynir ekmek satmıyoruz. Oturmayacağım bir de. Şu spreye oturmayacağım. Atacağım one tap'imi. Oturmayacağım. Bundan sonra.
One enemy remaining.
None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that?
Lan ben bir şey kaldırdım ama. Lan. Allah'ım umarım önemli bir şey değildir.
Thanks.
Lan shift'i kaldırmışım yanlışlıkla. Sen artık yoksun oğlum. Bizimle değilsin artık. Shift var mı? Var, tamam. Güzel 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 güzel. Ekonomiyi bir tutturamadık ya. Ekonomi çok kötü. Bak ya da şu kamera, bu kamera da güzel. Ben böyle değişik kameralar çok seviyorum. Peki böyle görünmez kameralar oluyor ya, onlar mükemmel ya. Allah'ım hiç kimseye tutturamadı ultiyi. Hiç olmazsa bir kişi mi lan? Bir kişiye de mi tutmaz la? Hüzünlendi şu an.
One enemy remaining.
Kanka bizim adam orada değil ama haberin ola. Şu vandalınızı bir çalarsam. O çocuk hep arkalıyor ya. Arkadaşlar bunlar varsa bunları niye söylemiyorsunuz ya? Hello. Ya AFK'ysa? Hı? Bilemiyorum. Ya değilse? Değil. Bana bırakın lan onu. Alacağım lan onun kafasını. Aslında turu da hiç riske sokmaya gerek yok da. Haha. Göster çık yaptım. Göster çık taktiği bak bunun ismi de.
30 seconds left.
Get out of my way!
Bak kaç.
Last player standing.
Lan Spike burada değil mi? Oğlum Spike burada değil mi ya?
They're going to scatter.
Spike neredeydi? <laughs>
Super easy to pick off.
Yat lan aşağı yine de. Şş, ağlamak yok, ağlamak yok. Hey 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 hey. Ağlamak yok. <laughs>
This goes here. That goes there.
Hayt pu. Hayt pu.
This is a nice. This goes here.
Ve ama oy.
That goes there.
Her zaman sağdan soldan kameralar buluyorum. Çok mutluyum. Allah. Dediğim gibi bir C'yi tutamadım. Hep A geliyorum. Gideceğim C tutacağım bundan sonra. Kütür. Çok ciddiyim. Lan adam gidiyor. Adam gidiyor.
One enemy remaining.
No hard feelings.
Mutluyum şu an. Çok mutluyum hem de. Zaten abi A'dan geçmesinin imkanı yoktu. Ya B ya C yapacaktı. Bu kadar. Ne bekliyorsunuz ki? Hele çocuğum bir kaykıl. Hele bir kaykıl buradan. Ben tutacağım burayı.
This should do.
Hele bir çıkıl. Hele bir çık. Hele bir çık.
This is a nice spot. This goes here.
Hele bir çıkıl. Hele bir çıkıl kuzum. Hele. Lütfen.
Yes, that goes there.
Öp. Lip. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Ben böyle izlemeyi çok seviyorum belki. Neye baktın yani? Cypher'ın en sevdiğim özelliği şey ya. Killjoy gibi olmaması. Mesela ben Killjoy çok feci hasar verebilen bir karakter ama şey yani uzağa gidince bozuluyor yetenekleri.
Spike down A.
Zaten biliyorsunuzdur zaten.
One enemy remaining.
Oğlum ya. Eğilmeyi kaldırdım ya. Ha, eğilip sprey atacaktım yoksa ona. Tamam mı? Eğilmeyi kaldırdığım için bastım tuşa. Hiçbir şey olmuyor. Çok böyle garipsedim kendimi bir an. Böyle dedim. Heh? Nasıl ya dedim böyle. Nasıl ya? Ne demek olmuyor? Yoksa bozuk mu dedim böyle bir anlık. Anlık ama sonra geri hatırladım.
Yes, this should do.
Mutluyum ya. Yani gayet güzel bir takım geldi.
This goes here.
Trollinden bir takım gelmediği için mutluyuz.
That goes there. This is a nice spot.
Bir de ben size birkaç taktik vereyim bak. Şu kamerayı atıyorsun, tamam mı bak. Kutsal kameraya bak. Şuradan hiç kimse... O ne lan? Uçtan birilerini gördüm ben de.
On my cage trigger.
Train hard. Still in sight.
I've got your trail.
Last player standing.
Ya ben nereden yedim ya? Oğlum çocuk sen mal mısın? Hala üstünden şeyini çıkarmadı. Aa oğlum sen şaka mısın ya? Bu adamın gidişini izleyebiliyoruz. Hala çıkarmadı. Sen bir delisin. Sen cidden bir delisin. Sonunda çıkartıyor. Çıkardı sonunda. Şükür. <laughs> Mal. Ben size taktik vereyim bari buradayken. Bak şimdi.
30 seconds left.
Ölü olduğum için de taktik veremiyorum ki ya. Tam şuralara. Puh. Zaten herkes beni yemliyor ya. Neyse dur. Bu gerekli bir şey.
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
Tamam. Tamam. Mutluyum. Eski şeyime geri döndüm. Vallahi Seyit'cim diyorum. Reyna'cım. Reyna'cım diyorum bak. Hero ne lan senin adın? Tamam. Sinirlendim.
This goes here.
Takımdaki Reis'e anlık bir sinirlendim. Uyan lan uyuma. Reyna'mız çok feci ya. Çöp, çöp kötü çöp. Çöp. Ama o ne? Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey abi, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Sinirlendim ya. Öyle bir şey var mı ya? Sonra da sinirlenince de niye sinirlendi oluyor? Çünkü bu yüzden. Bir daha da bir şey yapmaya çalışırsam iki olsun. Bir şey yapmaya çalışmayacağım.
One enemy remaining.
Siz de çalışmayın. Boş verin. Ha bir şey fazla ha bir şey az. Ne olur ki? Maksimum yani. Oha lan. Sova kardeşim sakin ol.
Back to work.
Yani arkadaş biraz sakin olalım.
You fail.
Relax. Yarınlığımız yokmuş gibi oynamayalım şu oyunu.
Last round in the half.
Lan ben de telefonda oyun oynuyordum, dur.
Nothing will be saved after this.
Geldim.
Use it.
FPS hep böyle 50'lerde gezdiği için adam vuramıyorum bu arada. Ha, siz şimdi diyeceksiniz he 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 diyeceksiniz ama öyle. Çok ciddiyim. Çok. Server tick rate. Oo.
That goes there.
Ben şöyle yapsam geçemem. Lan!
Göğüsten kamerayı çıkartamadım yani korktum. Ciddiyim, böyle kalbime indi, acaba sunucular mı çöktü dedim. Aa tip kık diye gidiyordum da gitmedim, son an geri geldim. Buradayız, gitmiyoruz.
For you.
Lan ne oluyor oğlum ya? Ya bu çocuk psikopat mı ya?
They found my wire.
QE yapıyor durmadan. EQ yapıyor, bir şeyler yapıyor, bir yerlere çıkıyor, bir yere tırmanıyor, etrafa koş. Aa, ne yapıyorsan yapıyorsun lan. Dur lan. Hop merhaba.
One enemy remaining.
Arkadaşlar o arkadaşı bir <laughs> enayi, enayi. Beleş, beleş kill, beleş kill.
Switching sides.
My power
Headshot atmayı istesem atar mıydım? Evet.
you shall be seen.
Atma onu. Atma bunu. O da başka birine atsın. Oğlum Sage'in ping niye bu kadar yüksek ya? Arada 200 oluyor. Ben gıcıklık kaptım. Keşke benim de şu sunucu tık oranı şey olsaydı. FPS'im olsaydı. Hii, şaka şaka. Normalde öyle FPS'ler alıyor muyum? Alıyorum ama işte kayıtta olduğumuz için böyle abi. Kaç dakika olmuş kayıt? 20.
Take it.
8-4 alırız ya. Yani umarım. Nasip de varsa. Kanka öyle. Yani sprey mi atacaksın şerifle? Neyin oturması? Neyin oturmasını yapıyorsun diyecektim. Bizim çocuk parçaladığı için bir süre konuşamadım. Oğlum A stack mi yaptınız?
One enemy remaining.
Bu ne lan? 3 kişi A ne? Psikopat mısınız lan siz çocuklar? Yatın aşağı bir öncelikle de. Yani psikopatsınız. Ne diyeyim?
Just give me a moment.
Hepsi yemleme sanatı bakın. Bunları öğrenin abi. Bir tane sık geri kaç. Hepsi yemleme sanatı. Benden size tavsiye. Hadi bakayım. Ve sorularını ellerinden kapıp aldık ve winlerini de ellerinden kapıp aldık. Uaa! Yeah. Siz bu videoyu kaçında izlersiniz? Büyük bir ihtimal 17 Temmuz'da izlersiniz. Çünkü bugün ben çok geç çekiyorum bu videoyu. Acıyım bana, çok geç çekiyorum videoyu. Yarın atacağım o yüzden. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.